Bu mağazamız bin dört yüz metrekare ile çok yakın zamanda hizmete açıldı ve bu metrekaresiyle bizim tüm mağaza yelpazemizdeki en büyük metrekare diyebilirim rahatlıkla. Ee, son beş sene içerisinde aslında biz beş sene öncesine kadar yüz elli ila üç yüz metrekare arasındaki mağazalara bakarken iki üç senelik süreç içerisinde bunu üç yüz ila beş yüz metrekare arasına çıkarttık. Geçen sene itibariyle de aslında bin metrekare üzeri mağaza arayışımız hızla başladı. Bu mağazamız bin dört yüz metrekarede yedi ana ürün grubunda, kırk bir alt ürün grubunda toplam yaklaşık sekiz bin ila dokuz bin arasında ürün çeşidiyle hizmet vermektedir. Biz bu metrekarelerimizi belirlerken de özellikle müşterilerimizi dinledik ve müşterilerimizin bizden bekledikleri ürün gruplarını nasıl derinleştirebiliriz, nasıl dikeye daha derine inebiliriz ve farklı ürünlerle hizmet verebiliriz? Buna kafa yorduk. Nitekim geçen seneden itibaren başlayan halı grubundaki ciddi yatırımlarımız, porselen grubundaki yatırımlarımız, pişirme ürünü gruplarındaki yatırımlarımız bizi bu metrekareye doğru yönlendirdi. Şu ana kadar aldığımız geri bildirimlerde de çok doğru yolda olduğumuza gerçekten inanıyoruz. Madame Coco hakkını verebileceği her ürün gamına girecektir. Temel hedef ev denilince akla gelen ilk marka olmak. Ev tekstil ve dekorasyon sektöründe akla gelen ilk markayız ama ev denilince akla gelen ilk marka olabilmek, hemen ardından da A V M'ye girdiğinizde akla gelen ilk marka olmayı başarabilmektir. Bu doğrultuda müşterilerimizden gelen tüm geri bildirimleri dinleyeceğiz, dinlemeye devam edeceğiz ve metrekarelerimizi doğru ürün gruplarıyla hakkını verebileceğimiz sürece yatırım yaparak genişletiyor olacağız. Bu mağaza konseptimizi yeni mağazalarımızda da muhakkak ki göreceğiz. Zira bin dört yüz metrekarelik bu mağaza konseptinde biraz önce anlattığım gibi müşterilerimizi dinledik, gerçekten anlamaya çalıştık ve bu doğrultuda metrekaremizi büyütürken sadece o büyük metrekareye daha çok ürün koymaktan ziyade konsepti nasıl bu yönde geliştiririz, daha doğru alışveriş deneyimini nasıl sağlarız, daha iyi nasıl hissettiririz, daha keyifli bir alışveriş deneyimi sunarız. Buna gerçekten akıl yorduk ve bunun sonucunda Bahçeşehir mağazamız ortaya çıktı. Dolayısıyla hem bu metrekareleri korurken bir taraftan da burada geliştirmiş olduğumuz konseptimizi her geçen gün üzerine koyarak diğer mağazalarımıza muhakkak ki taşıyor olacağız. Bu mağazamız açıldığı ilk günden bu yana ilk üçün dışına hiç çıkmadı. Bazı aylarda bir oldu, bazı aylarda iki, bazı aylarda üçüncü. Hatta şu anda an itibariyle de ikinci olarak devam ediyor bu ay içerisinde. Ama bu mağazamızın ilk üçün dışına hiç çıktığını görmedim. Göreceğimi de sanmıyorum açıkçası. Müşterilerimizden aldığımız geri bildirimler Tüm çalışma arkadaşlarımızdan duyduklarımızda bu konseptin ve bu metrekarenin çok doğru olduğu, bizimle bütünleştiği ve istediğimiz sonucu da bize sağladığı şeklinde. Bu mağazamız hep ilk üçteydi. Sanırım bundan sonra da yine bu metrekareler açılana kadar muhakkak ki ilk üçteki yerini korumaya devam edecektir. Bu konuda bizim yıllar önce başlattığımız bir uygulama var. Bu uygulama ile her hafta düzenli olarak mağazalarımıza yeni giren ürünlerimiz hakkında müşterilerimizden ve mağazalarımızdan, çalışanlarımızdan yorumlar topluyoruz. Bu yorumlar yeni giren ürünlerin mevsimselliği, fiyatı, rengi, deseni, kalitesi ve yapılan yorumlarla alakalı. Bu yorumları topladıktan sonra bunları kategori ve tasarım departmanlarımızın önüne götürerek o haftanın arşivi olarak tutuyoruz. Nitekim aradan bir yıl geçtiği zaman bizim çalışma arkadaşlarımız tasarımdaki geçen sene ilgili haftaya bakarak o hafta yeni giren ürünlerle ilgili ne gibi yorumlar yapılmış, neleri düzeltmeliyiz, nelerde farklı aksiyonlar almalıyız, bunlarla ilgili görüş bildirebiliyorlar. Tabii bu bir tarafıyken, yani yeni giren ürünlerle ilgili yapılan yorumlarken, ikinci tarafı ise aslında o hafta keşke olsaydı dediğimiz gamımızda eksik olan ürünler, bunlarla ilgili de yorumları yine ayrıca toparlayarak kategori ve tasarım departmanlarımızın önüne getiriyoruz. Aynı zamanda Ar-Ge departmanımızda, yani tasarım Ar-Ge departmanında geliştirilen yeni koleksiyonlar var. Nitekim geçen sene yeni hayatımıza girmiş olan yat koleksiyonu ya da uzun süre önce hayatımıza girmiş olan ve çok popüler olan mavi beyaz koleksiyonlarımız, bunlardan sayabilirsiniz. Koleksiyonlarımızla ilgili olarak da tasarım departmanımızın Ar-Ge tarafında çalışmalar gerçekleştirilir ve bir komiteye sunulur. Bu komite içerisinde yönetim kurulu başkanımız, yani bu sektörün öncülerinden, kurucu öncülerinden birisi olan İlhan Tanacı da yönetim kurulu başkanımız olarak yer almakta ve görüş belirtmektedir, yön vermektedir. Dolayısıyla biz aslında yeni koleksiyonlarımızı tasarlarken hem yıllardır bizimle çalışan tasarım departmanımız, kategori departmanımız, sourcing departmanımızda yer alan arkadaşlarımızla birlikte yönetim kurulu başkanımıza kadar direktörlerimiz, müdürlerimiz, uzmanlarımızla birlikte bir araya gelir, görüş bildirir ve yeni koleksiyonlarımızın nihai kararını veririz. Bizim için en önemli konu gerçekten hakkını verebileceğimiz, Madame Coco'dan alındığı zaman ürün, müşterinin kendisini iyi hissedebileceği, o ürünle gurur duyacağı anları yaşamak, yaşatabilmek temel felsefemiz ve prensibimiz bu. Dolayısıyla bu yönde herkesin görüşü şirkette çalışan olarak bizim için son derece değerli ve onları dinliyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Komitemiz aracılığıyla da gerekli Ar-Ge'leri yaparak kararlarımızı nihai hale getiriyoruz.